Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Evet babacığım, şiirin yok mu?
Ee, bilmiyorum. Fazla hatırlamıyorum.
Sanki.
Her tarafta var bir düğün.
Da var bir düğün.
Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan.
Aferin kızıma. Aferin babacığım. Aferin.
Bir şey getirebiliyor muyum arkadaşlara?
Evet.
Yavru kedileri.
Aa, kızım şimdi yavru kedileri göstermek istiyor. Ee, ben yaklaşamamıştım. Beni sokmuyor yanına. Büyük birisini.
Baba, e baba.
Ha. Kızım ama gidebiliyor yanına. Efendim babacığım.
Şimdi arkamı çevirebilir misin arkadaşlar? Başka şeyler
Tamam, tamam. Tamam. Şimdi almaya çalışacak kızım. Ben uzaklaşıyorum. Yavru kedileri. Büyük insanlara sokmuyor yanına. Ama kızıma hiçbir şey yapmıyor prenses. Getir babacığım.
Getirdim bile.
Aa, getirdi işte. Daha dün doğdu bu yavru. Aa, bak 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 bak.
Daha bir tane daha var. Üç, üç tane var. Diğerlerini de getireyim mi göstereyim?
Şöyle göster babacığım. Göster şöyle.
Şöyle bakın.
Allah, şuna bak, şuna şuna şuna.
Küçük tırnakları var.
Evet. Hadi babacığım, tamam, koy yerine. Koy kızım yerine.
Arkadaşlar diğerlerini de gösterebilir miyim?
Tamam babacığım, fazla şey yapmayalım. Eziyet olmasın. Daha sonra tekrar biraz büyüsünler. Daha sonra tekrar gösteririz, tamam mı? Merhaba arkadaşlar. Ee, herkese yeni bir günden merhaba. Ee, şimdi e, ustalarımız geldi. Ee, daha önceki videolarımda söylediğim gibi tavuk kümesi yapıyordum buraya. Ee, ustalarımız bugün geldiler tavuk kümesini bitirmek için. Çalışıyorlar harıl harıl. Ee, yeni bir tavuk kümesi yaptırıyorum şimdi. yüz elli tane kadar tavuk alacağım. Ee, bildiğiniz gibi biz tavuk yumurtası da satıyoruz. Ee, ustalarımızı şöyle göstereyim size. Evet. Ee, toplam otuz metrekare kümes. Yani yüz yüz elli tavuk için yaptırdım şimdilik. Ee, kolay gelsin ustalar. Bu arada e, güzel bir haber daha vereyim. Kedimiz bizim vardı, prenses. E, o da yavruladı. Ama şimdi yanına yaklaştırmıyor. Daha dün akşam yavruladığı için.
E, o yüzden e, vallahi şimdi çekeyim dedim, yanına yaklaşayım, yaklaşayım dedim videoyu açmadan önce. Çok kötü tıs, tıslıyor. Hayvan daha yeni yavruladığı için çok korumacı. Onu da inşallah birkaç gün içinde çekerim. Bu da bizim denizli horozumuz. Şöyle yakından göstereyim hayvanı. Yakışıklı bir horoz. Ah, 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 ah. Videoya çekildiğini gördü. Hemen havalara başladı. Ben böyle öterim işte diyor. Heh. Biri oradan biri oradan ötüyor. Şöyle çevremizi de çekeyim sizlere. Arkadaşlar bizim bu bulunduğumuz yerde evler bize uzak. En yakın ev yüz elli metre ilerimizde. O yüzden burada çok rahatız. Ee, tavuk kümesimiz bittikten sonra e, inşallah bitmiş halinde e, gösteririm sizlere. Görmüş olduğunuz gibi bahar geldi ve tüm meyve ağaçlarımız çiçeklendi. Bu ayva ağacı. Ayva, erik, dut. E, dutlar zaten on beş güne kadar vermeye başlarlar. E, siyah ve beyaz dutlarımız var. E, elma ağaçlarımız var. Hepsi çiçek açtılar. Şu da şeftali ağacımız. Eh maşallah, sanki yarışıyorlar birbirleriyle. Bu arada tele takıldım. Tavuk kümesimizin karşıdan görünüşü şöyle. Şu da eski kümesimiz. Tabii o küçük, kesinlikle ona sığmaz. O on metrekare. O yüzden büyük kümese ihtiyaç duyduk. Burada daha önceki videolarımda <coughs> ufak ufak belirtmiştim. Ee, bizim yerimiz burada yol kenarında olduğu için e, yazın burası e, tıklım tık doluyor. E, burada turistik tesisler de var. Şelale parklar var. Böyle gel, geçen insanlar tabi bizleri görüyorlardı burada tavukları. Bizlere yumurta soruyorlardı. Yani beş tane ver, on tane ver derken o ona söylemiş, o ona söylemiş. E, talep arttı geçen yıl.
on tane isteyen adam on beş gün sonra geldi. on gün sonra e dedi bana de kırk tane ver. kırk tane dedi işte
Almayız biz arabanın.
aileme alacağım.
Bir iki haftalık bekliyorsun bari.
Ondan sonra biz de talebe yetişemeyince, talep de olunca yumurta işine başlayalım dedik. Ufak ufak sattırdık da talep arttı. O yüzden biz de biraz daha tavuk almayı kararlaştırdık.
Adam numarası devletler.
Burası yazın öyle bir kalabalık oluyor ki şu mesela bizim yoldan geçenler sanki E beş gibi oluyor, böyle gelip geçenler çok oluyor. Tabi burayı da görüyorlar yol üzerinde olduğu için hayvanlarımızı. Özellikle e, köy tavuğuna ve köy yumurtasına rağbet bir hayli arttı. Biz e, bir liradan veriyoruz yumurtaları. E, mavici yumurtlayan tavuklarımız da var ama onların sayısı az. E, denk gelirse onlardan da veriyoruz e, isteyenlere. Yani hani burada e, tabii ki yumurtalar e, tam anlamıyla organik değil ama biz e, e, dolaşan tavuk bizimkiler. Gezen tavuk, dolaşan tavuk. Yani ne derseniz öyle diyebilirsiniz. E, bütün gün bahçede biz e, arpa kırığı ve buğday veriyoruz. E, bütün gün hayvanlar burada e, eşiniyorlar işte, böcek, solucan ne bulurlarsa ek gıdaları onlardır. Bu tavuk da bomboz olmuş, simsiyah tavuk. Külde eşelenmiş, bu hale gelmiş. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, doğa uyandı. İlkbahar geldi. Bugün de hava muhteşem bir hava var. Dün pazara gidip alışverişimizi yapmıştık. <clears throat> Kadıköy'e. Kısıtlama dolayısıyla. Ben bir daha deneyeceğim ee, <clears throat> kedimizin yavrularını göstermeyi ama inanın yaklaştırmıyor hayvan yanına. Daha dün akşam yavruladığı için. Öyle bir korumacı ki şu an hayvan.
Bizim kucağımızda büyüdü. Ama yine de bize bile hayvan tıslıyor. Tam şu şeyin altına yaptığımız e, palet koltukların altına yavrulamış. Orada. Vallahi ben de tırsıyorum yanına yaklaşmaya. O yüzden. Ama kızım sabah gitti sevdi, kızıma hiçbir şey yapmadı. Yani ama büyük birisi gittiği zaman çok korumacı davranıyor. O yüzden biraz süre tanımak istiyorum kendisine. Görmüş olduğunuz gibi kızımın oyuncakları, araba koltuğu hep buralarda. Yıkattırdı bana sabah bunu. Böylece kaldı. Arabası da burada. Bunlar da ektiğimiz sebzelerimiz, sarımsaklarımız. Aralarına biber ektik. Dolmalık biber, yemeklik biber, kıl acı, tatlı acı. Şöyle dört tane sebze yatağımız var. Hepsine biber ektik. Geçen yıl çok güzel verim aldık. İnanın var ya, hiç pazar yüzü görmedik. Zaten sütümüzü burada komşudan aldık. Peynirimizi kendimiz yaptık. Yoğurdumuzu kendimiz yaptık. Yani koskoca yazda üç üç buçuk aylık yaz ayında iki sefer aşağı indik. O da gezmek için, yani ufak tefek ihtiyaçlarımızı karşılamak için. Kümesin biriketleri de burada. Şu da kapının yanına ekmiştik eşimle birlikte, kızımla birlikte üçümüz. Fındık gül. Bu da e, on güne kadar çiçek vermeye başlar. Sarmaşık gül de diyorlar, fındık gül de diyorlar. Bu yan tarafa da sahibi buğday ekti. Bunu da Haziran ayında hasat edecek. Bunlar da bizim baklalarımız. Burada sekiz ile on tane on çekirdek ektim bakla. Bakınız ne kadar bereketli büyüdü. Şöyle geriden alayım biraz. Bakar mısınız? Ve üzeri bakla dolu. Birkaç sefer pişirdik, yedik. Ee, iki gün önce kopardık. Şu an gene üzeri bakla dolu. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle.
Maşallah. Ee, biraz geç verdi ama görmüş olduğunuz gibi her tarafı bakla dolu. Ee, gelen misafirlerimiz de koparıyorlar. Ee, onlara da bizim ikramımız oluyor. Mesela şu an daha önceki videolarımızda bahsettiğimiz yurt dışından gelen misafirlerimiz de geldiler. Onlar da burada tavuklarımızın altından ücretsiz yumurta alabiliyorlar. Ektiğimiz sebzelerden, meyve bahçemizden. Yani burada kendimiz için e, ne ektiysek hepsinden faydalanabiliyorlar. Ücret almıyoruz. Onlar da misafirlerimize bizim bir jestimiz oluyor. Hoşlarına da gidiyor. Hani böyle bir ikram olduğu için gerçekten çok hoşlarına gidiyor. Yani ben de olsam benim de hoşuma gider açıkçası. Hani insana bir değer kazandırıyor. Arkadaşlar şu an harika bir hava var. Harika bir atmosfer var burada. Şurada evimizin arkasındaki meşe ağacı. Önceden bahçemizde bir tek şu iki ağaç vardı. Ee, daha sonra otuz tane kadar ağaç taşıdık. Para verdik. Ee, büyük ağaçlar, yaklaşık yedi sekiz on yaşında ağaçlar. otuz tane taşıdık. Ee, yirmi beş tanesi tuttu. Diğer beş tanesi kurudular. Ee, taşıdığımız ağaçlar içerisinde dut ağacı vardı. Çınar ağacı, e, günlük ağacı. Bunlar hep tuttular. Ama bir tek şurada bir dut ağacı var. Bunu da taşıdık geçen yıl ama bu ilk başta birazcık açtı yaprak. Ee, daha sonra tutmadı sanırım ama yine de kesmedik. Belki güverir diye kendi kendine. Arkadaşlar şu dut ağacı var ya, bu ağaç biz ekmiştik bunu. beş altı yaşındayken aldık. iki yıl önce. Şu an yedi sekiz yaşında. Bir dut açıyor var ya, beyaz böyle çekirdeksiz dut. O kadar lezzetli ki valla misafirlerimiz dahi böyle tabak tabak toplayıp yediler geçen sene. Biz de yedik. Ee, İnşallah sizler de tadarsınız bu güzellikleri. Ee, Yüce Allah'tan bu güzel günlerde diliyorum.
Allah sizlere de tattırsın böyle güzellikleri. Amin diyorum. Bu şekilde ayırdık tellerle misafirlerimizin yerine. Fakat gene de bu bizim tavuklarımız geçiyorlar buraya. Şu güneş enerjisini de yeni taktırdım. Ee, daha önceden evin içinde e, elektrikli şofben vardı. Hem tehlike arz ediyor hem de e, çok maliyetli olduğu için güneş enerjisi çok daha sağlıklı. E, dört kişi duş alma kapasiteli. Zaten önümüz yaz olduğu için bu yediye sekize çıkabiliyormuş. E, bunu da daha yeni taktırdım. üç bin beş yüz lira para verdim. Vallahi geçen yıl taktıracaktım. Geçen yıl iki bin iki yüz liraydı. Aynı şu görmüş olduğunuz tesis, tesisat şu anda üç bin beş yüz lira olmuş. Her şey ateş pahası. Evet arkadaşlar. Tüm dileklerim sizlerle olsun. Hoşça kalınız.